Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte benim P U B G MOBİLE LİTE videosuyla karşınızdayız.
Adam ise silah var.
Ee, tabii her zamanki gibi silah bulamadık.
Ben vurdum şu an bir tane adama. Ama bir sakın.
Ben aşağı indim.
Silah vurdum ben.
Aha Uzi.
Onu sen bunu alırsın. Ben aynı şekilde.
Başka.
Ben açıkçası seviye içecek var, onu alayım geliyorum. Gel gel gel.
Bir dakika. Hayır, ben adamın orada değilim.
Ya bana elmas var.
Bana dört x var.
Benim var. An Allah Allah.
Abi buraya adam indi. Hayır dur.
Evet git. Evet bak ince. Adam burada.
Geleyim. Bu bir.
Yine içeride.
İçeride.
Nerede sen içeride?
İn, geliyor.
Sen de.
Alayım mı ben? Ben.
Pompalı alayım da ben. Ağzının içine çıkarım sana. Nice.
Abi be anam M dört.
Sana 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 yar, sana yar eder miyim ben bu M dördü?
Ya.
Sen al.
Sana yar eder miyim? Lan hayır. Bunu giyme.
Sen aldın mı beş altı?
Evet. Bir dakika.
Adamın ağzına pat diye bir vurmuş adam. Adam orada.
Bir dakika.
Hadi yek.
Bir tane ısırık alacağım ben.
Ben hepsini ağzıma atayım.
Sabahtan beri video çekiyoruz.
Ağzıma atayım bir tane direkt. Ha?
Hı hı. Ay. Lan! Ne? Buldum, çift M dört oynayacağım.
Değil mi lan? Ben seninki var.
Bu maç pompalı oynamak yasak. Hadi bakalım ne olacak?
Yürü git. Bana ne?
<laughs> Challenge.
Bana ne?
Ya.
Burada hakem var.
Şurada araba var. O arkada gerçek adam var.
Burada. Burada.
Bunlar bot bak. E, iki yüz otuzda iki.
Hı. Ne işaretlediğim?
Bir.
Şey büyük yüzde yirmi yirmi beş beş. Buna gerçek. Nurettin. Nurettin bir bot var bot. İşaret. Alayım mı?
Dur bir dakika. Adam önümüzde. Gördüm.
İşaret.
Lan vuramadım. Galiba teaming. Teaming olabilir.
Bayıl. Bas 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 bas.
Teaming değilmiş.
Bas bas bas.
Gidene kadar bir ısırık daha alacağım.
Baygın var. Son, son mermiye bayılttım ha.
Lan niye beş tane aldı bu?
Hadi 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 hadi. Ben şurayı istiyorum da. Öyle değil. Koş koş koş. İsteme.
Hmm.
Öyle mi? Yok.
Evet.
Bir dakika buraya. Gel gel. Hayır. Ne? Şuraya gel. Sen şöyle. Gel şuraya. Gel. Lan X. Esini şuraya demek.
Üst katı silerim.
Niye?
Adamlar göremeyecek seni. Ben beş neye geçtim.
Hadi bir.
Lan!
Nereye? Bitti mi?
Nurettin.
Bitti mi?
Evet. Bari şunları yiyeyim.
Ben benimkini alıyorum. Tamam, bu S M K benim ha. Alma.
İlk alan. Tamam kapat alan. Lan bari üç x'i bırakaydın.
Hadi A K M. An A K M. S M K'yı al.
altı ya altı x ya üç x var.
Dört verdim.
Lan bende dört var.
<laughs> Bu adam hiçbir şey yokmuş. Hmm, üç gel üç mü? Ben de dört. Ben şey aldım, pantolon aldım. Yok benim olsun ya. Tamam.
İki tane. Kaç git?
İki.
üç. Lan bunlar birbirini yiyecek. Ben aldım şunu. Pardon, pardon. Bıraktım. Araç mıydı o? Sanki araç gördüm.
Ulan botta bile kitlerken mermi tutuyor.
<laughs>
Gel.
Lan oğlum ben de ben de iki tane sargı bir tane enerji içeceği var.
Yani üç, üç tane kit var. Direkt.
Çift M dörtün iyi, en iyi oyuncusu ben miyim acaba?
Niye?
dört kill yaptım.
İkisi bot yok. Aha bot herif bot.
Çift yapacak mı?
Ya bir tane şunu kan mermisi yok.
Kanka senin tebrikler. Ve arkadaşlar Bedirhan'la Bedirhan'dan araba sürüş nasıl sürülür diye öğrenebilirsiniz. Şu arabalara duruş şekline bakar mısınız arkadaşlar? Allah aşkına ya.
Hayır.
<laughs> Bir dakika.
Şöyle içinden.
Bu fişek galiba. Evet fişek.
Abi. Hadi atlar. Hadi ben sana bak. Bak şuna. Adam bak burası. Bu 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 olsun.
Lan oğlum bekle bekle. Dalga geçme.
Bu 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 bu.
Selamun aleyküm, hayırlı gidiyor işte. Oy. M iki yüz benim.
Mis nice. Üç var. Ben de seni var. O sana var.
Oy. A V M de var.
Abi abi ben alayım abimi ya.
Aldım bile.
Aa kaç x'im var?
Abi.
Kaç? Dört mü? Ben de altı var. Alıyorum da aman aman. Ne diyorsun Alperen?
Lan oğlum ben daha şey bulamadım.
Ben de altı. Oha! Alperen mermilere bak.
Of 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 of.
Aha. Sekiz. Ama ama. Evet, evet arkadaşlar Alperen'in araba sürüşünü öğreniyoruz. Arabanın duruşu.
<laughs> Abi sen bana direkt tosta demiştin.
Bak öyle uç derken bak.
<laughs>
Bak gel be sana benzin açayım. Bak, uçmayı göstereyim ben sana.
Hah, A V M'nin bakayım
Gel. Benzin açayım arabaya.
Ben dur ben de basacağım.
Bak böyle ben hadi uçayım ben arkadaşlar. Geliyorsun böyle hayvan gibi uzaktan geliyorsun.
<laughs> Abi ben orada uçtum nasıl? Ben direkt böyle araba ters takla atar diye şey yaptım.
Aha. Bak
Hadi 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 hadi.
ben de geliyorsun.
Şa şa şa.
Şöyle.
Ve buradan iniyorsun. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, arabamızın da nesi. Bak bu çıkmazsa seni döverim.
Son kadar boşta kaldı ya. Ne kadar güzel. Lan boşta kaldı.
Ee. Aa! Hareket etti. Hareket etti. Hadi.
Gel.
Benim sayemde.
Yürü, yürü git. Yürü sayemde. Şoför bendim.
İttiren de bendim. Çıkmazdı. Uy, iki tane atmışlar. Fişeğe git, fişeğe git.
Hayır. Hayır.
Ne?
Sen söyledin. Mermiye girer.
Kanka fişeğe bas. M iki yüzü çekeyim. O adamları temizleyene kadar.
<laughs>
Ya!
Aşağı da aşağı da.
Aşağı inmediyse var ya çok kötü olur. Double A V M iki yüz var mı?
Sen ne diyorsun?
Aa!
Lan dur. Lan dur. Heh.
Ne? Ne alaka? Ne var?
Evet.
Hadi çabuk ol. yedi altmış beş elli altını alayım mı?
Tamam. Biraz daha bırakacağım. Üç tane.
Oha. Ne yaptın lan?
Hadi. Al.
Keşke A V M iki yüz çıksaydı.
Lan üç x atmışım.
Oğlum!
üç x atmışım. Kaç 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 kaç. üç x atmıyor. Sen mi aldın üç x'i?
Hayır. Ben de üç x yok.
Baksana bir şeyine. Ben mi?
Üst katta bu. Gel.
üç x mi aldın? Yok.
Ben de kullandığımda boşta.
Attım ben de.
Çat üstte.
Evet.
Kanka çatıda. A V M'si var.
Lan!
Lan kulak kap. Adam geliyor. Araba geldi ama. Bekle yukarı çık, araba geldi.
Lan! A V M aldım.
Adam iki, iki lira A V M aldı mı? Hadi bakayım.
Lan!
Mermileri aldın mı?
Bir dakika. Siz attım buraya. Üç tane. Hemen bir tane.
Aha ben de altı x aldım. dört x ile üç x.
Bana bir dürbün lazım işte ya.
Dö- ne?
M dört bir dürbün lazım. üç x var. üç x.
Ben de yelek paramparçık.
Paramparçık.
Pirçik.
Pir. Bana burada bir şey alayım ben.
Ya. <laughs>
Aldım bir şey.
Ya kimse de şey olmaz mı arkadaş?
Dur bekle. Ne? Al şey al, alsana bir şey.
Bu Ha. Sonunda ya.
Alsana bir şey. Bak.
Aldım aldım.
Şey. Şimdi çıksın vardı.
Abi adam iki tane fişek atmış. Attım ben onu.
Güzel.
Atayım mı ben de? Boşta benim boş.
Lan bot mu?
Gerçek mi bu? Lan!
Lan nasıl?
Alayım mı?
Oğlum.
Ya! M iki yüzü almasaydım keşke.
Boş boş. Şu an çok boş büyük ihtimalle orada. Çok boş.
Ama orada arabanın orada or arabaya sıkacaktım.
Ya üç x'i mi kaybettik ya? üç x'i aradım ya. üç x'i mi?
Ben de bir tane ben de bir tane vardı. Ben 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 neyse.
Altı.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone, ya videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.